Bu estetik kaç yaşında başlıyor mesela bu estetik, özellikle cerrahi müdahaleler?
Evet. Şimdi Alişan Bey şöyle söyleyeyim. Estetiğin normalde bir yaşı aslında yok. Şöyle, herkes şöyle zanneder. Der ki normalde 20 yaşından sonra, 25 yaşından sonra. Bu bazı yerlerde geçerlidir, bazı yerlerde bir örnek vereceğim. Şimdi çocuğun kepçe kulağı varsa, çocuk böyle kulakları çok öne doğru çıkıntılıysa, bu çocuk ilkokula gidecek, ortaokula gidecek, lise arkadaşlar arasında.
Evet, çocuk yaşta olabilir yani.
Bakın çocuk yaşta bile dikkat edin, burada ne devreye giriyor? Estetik devreye giriyor ve o çocuğun kepçe olan kulaklarını yeniden normal hale getirmek gerekiyor.
Tamam.
Sırf bu yüzden okulda arkadaşlar sorun yaşayan, eğitimde sorun yaşayan insanlar olabiliyor değil mi? Bunlar var.
Evet.
Veya bakın bir genç kız çocuğu düşünün. Henüz daha 13 yaş, daha yeni geldiği için söylüyorum, aklımda yeni olduğu için söylüyorum. 13 yaşında annesi babası çocuğu aldı geldi Demet Hanım. Çocuk daha 13 yaşında kız çocuğu. Ama öyle aşırı büyük çocukları olmuş ki çocuk artık göğüsleri aşırı büyümüş ve kamburlaşma başlamış. Çocuk okula gitmek istemiyor. Artık eğitimini bırakmış.
Mecbur olur.
Çocuk düşünün 13 yaş 14 yaşında çocuk eğitimi bırakmış, ben bu şekilde okula gidemem diyor.
Tabii.
O zaman ne yapacaksınız? Yani bu çocuğun 18 yaşına gelmesi mi? Hayır. Hemen çocuk analizleri yapılıyor. Altta başka bir sebep yoksa mutlaka o göğüsler tekrar o çocuğun olması gerektiği boyutlarına getirerek bakın göğüs estetiği bile yapmak gerekebiliyor. Plastik cerrahi yöntemleriyle.
Peki göğüs estetiği kaç gün sürüyor hocam?
Yani burada yaş, mesela bak bu çocuk için söylüyorum, bunlardan yaptığım için söylüyorum. 14 yaşında bir kız çocuğu gelmişti yine. Yine aşırı derecede büyük göğüsleriyle. Ve o çocuğun onu taşıması mümkün değil. İnanılmaz bir yük. İnanılmaz bir yük. Her birinden 1,5 kilo parça çıkartmıştık.
Böleceğim seni.
Bakın birer 3 kiloya yakın. Düşünün sizin çocuğun üzerine şunu boynuna 3 kilo yük astığınızı düşün.
Yani hocam omuruna da zarar verir.
Şöyle yani onun taşıması mümkün değil. Daha sonra çocuk normal hale geldiğinde kendini iyi hissetmiş ve normal hayatına başlamış. Dolayısıyla bazı şeylerde yaş vardır. Örnek veriyorum, burun estetiğinde yaş vardır. Çocuğu 14 yaşında burun estetiği olmaz. Mümkünse onu 18 yaşına gelişimi tamamlanmasını beklemek lazım. Veya meme büyütme ameliyatı istiyorum diyor çocuk. Genç kız çocuğu hiç yok. Dümdüz tahta gibi bir genç kız için, önemli kadın için 18 yaşını beklemesi lazım diyoruz. Yani bazı şeyler için var, bazı şeyler için yaş sınırı yok.